Herkese merhaba, ben Araklon'dan Roman Pretender. Bugüne kadar mekaniklerden ve kurallardan bahsedip durduk. E tabi onlar da gerekli ama işin en eğlenceli, en tatlı yerlerinden bir tanesine geldik. O da sınıflar. D and D beş E'de on iki adet standart sınıf var. Birinci sınıfımız olan Barbar'dan başlıyoruz. Kayaların ardından yükselen bir figür var. Üzerinde ise deri ve kürklerden oluşmuş kıyafetler. Dağınık saçları arkadan tek bir örgüyle bağlanmış. Kirli ve bakımsız sakalı neredeyse göğsüne kadar inmiş. Geniş ve kaslı vücuduyla bir adamı elleriyle öldürebileceği her halinden belli. Sırtına attığı bir ceylanıysa ağırlığı sanki hiçbir şeymiş gibi taşıyor. Barbarlar kabile yaşam tarzına alışık bireylerdir. En zorlu doğa koşullarına direnç göstermek onların yalnızca bedensel dayanıklılıklarından değil, aynı zamanda yaşam tarzlarından da gelir. Güçlü olanın hayatta kaldığı kabilelerde gençler ister istemez bu zorlu koşullara göğüs gerebilecek şekilde büyürler. Göçebe yaşam tarzına alışık olan barbarlar her gittikleri yerde kendilerini evlerinde hissederlerken konfor onların işi değildir. Şehrin ortasında gördükleri bir barbarın görünümünden ve hareketlerinden bu bireyin sosyal hayat şartlarına pek uygun olmadığını bütün görenler bir bakışta anlayacaklardır. Şehirde yaşayanlar için şehir yaşamı bir gurur sebebiyken bir barbar içinse doğasına dönüp vahşi yaşamı kucaklamak bir o kadar gurur meselesidir. Öfkelerini kanalize edip dövüşte üstünlük kazanan bu bireyler sanki köşeye sıkışmış bir kaplanın gözü dönmüş vahşiliğiyle ve deliliğiyle savaşırlar. Bu öfke herhangi bir bireyin sahip olduğu sinirinden gelen bir öfke değildir. Kimisi bu öfkelerini atalarından alırken kimisi ise vahşi yaşamdan ve doğadan çekecektir. Onlar için öfke kendilerini kaybettikleri anlamına gelmez. Kanalize ettikleri bu öfke onlara aynı zamanda muhteşem refleksler, dayanıklılık ve kuvvet olarak geri döner. Modern yaşamın dışında kalan, kabilelerde yaşayan, küçük köylerde yaşayan her birey bir barbar değildir. Nadir bulunan bu bireyler çoğu zaman içlerinde bulundukları toplumların liderlik ve koruyuculuk rollerini ele alırlar.
Birçok bireyin dehşete kapılıp yüzleşmek istemediği durumlar ve varlıklar karşısında bir barbar kendisini hemen öne atacaktır. Şimdi geldik barbar sınıfına ait olan özelliklere. Bir barbarın yaşam zarı D on ikidir. Birinci seviye itibariyle on iki artı dayanıklılık bonusuyla hesaplar ve sonraki seviyelerde ise bir de on ikisini atar, üzerine yine dayanıklılık bonusunu ekler. Hafif ve orta zırhlara ve aynı zamanda kalkanlara uzmanlığı vardır. Basit ve askeri silah uzmanlıkları da vardır. Herhangi bir alet uzmanlığı yoktur. <laughs> Zaten ihtiyacı da yoktur. Kuvvet ve dayanıklılık kurtarma zarlarında uzmanlığı vardır. Algı, atletizm, doğa, gözdağı, hayvanlara etki ve hayatta kalma arasından iki tane hüneri seçip bu hünerde uzmanlıkları olur. Başlangıç ekipmanı ise tam anlamıyla bir barbara yakışacak derecededir. Birinci seçeneğimiz ya iki elle tuttuğumuz kocaman bir baltayı alır veyahut da herhangi bir askeri silah seçer kendine. İkinci olarak da ya iki adet küçük el baltası seçer kendine veyahut da bir adet basit silah. Sahip olduğu üçüncü ekipmanlar kategorisi ise ona kaşif eşyalarını bir yandan da dört adet ciriti kazandırır. Bu notların hepsini araklon nokta com'da da göreceksiniz. A, B olarak görünen, yazılmış olan şeyler bu ikisinden biri anlamına gelir ama her satırdan bir adetini de seçeriz. Dolayısıyla ekipmanımızı seçerken en azından üç adet tercih yapmamız gerekir. Ki zaten üçüncüsü tercih değildir, onu direktman alırız. Şimdi ise gelin tamamen Türkçeleştirdiğim barbar tablosuna bir göz atalım. Gördüğünüz üzere birinci seviye itibariyle iki adet özelliğimiz var. Bir tanesi öfke, ötekisi ise zırhsız savunma özelliği. Dövüş sırasında bir barbara özgü şiddetle savaşıyoruz. Tur sırasında bonus aksiyonumuzu kullanarak öfkelenebiliriz. Öfkeliyken aynı zamanda ağır bir zırh giymiyorken şu özelliklere sahip oluyoruz. Bir, atacağımız bütün kuvvetle alakalı zarlarda, beceri zarlarında avantajımız var. Aynı zamanda da kuvvet kurtarma zarında avantajımız var. Bir barbar öfkeliyken yapacağı bütün saldırılara bir öfke bonusu alır. Bu bonusun ne olduğunu görmek için tabloya bakmanız yeterli. Seviyeniz ilerledikçe, bir barbarın seviyesi ilerledikçe o öfkenin de vermiş olduğu bonusun arttığını, gitgide yükseldiğini görüyoruz. Üçüncü olarak ezici, delici ve kesici bütün fiziksel hasarlara karşı direnci var.
Öte yandan öfkeliyken herhangi bir büyü becerisi varsa, büyü yapabiliyorsa bu karakter büyüsünü gerçekleştiremez. Var olan bir büyüsüne de konsantre olamayacaktır, aklınızda bulunsun. Dolayısıyla siz siz olun, konsantrasyon isteyen büyülerinizi yaparken öfkelenmemeyi hatırlayın. Bu seviyedeki bir barbarın öfkesi bir dakika sürer. Şuurunu kaybederse, bir tur boyunca saldırı yapmazsa veya hasar almazsa veyahut da kendi arzusuyla öfkesini dindirirse erkenden bitebilir. Birinci seviyeye ait olan ikinci özellikse zırhsız savunma. Birçok barbarın zırh giymediğini zaten biliyorsunuz, görmüşsünüzdür birçok oyunda da. Onlar için zırh giymiyorken zırh sınıfları on artı dayanıklılık bonusu artı çeviklik bonusuna eşittir. Ona karşı yapılacak olan bütün saldırılara barbarın o kaslı kuvvetli vücudu hemen engel olacaktır. İkinci seviyede olan bir barbarın iki yeni özelliğe daha ulaştığını görüyoruz. Bunlar pervasız saldırı ve tehlike sezgisi. Bir barbar ikinci seviye itibariyle turun başında yaptığı bir saldırıyı pervasız bir şekilde yapmayı tercih edebilir. Gözü dönmüş bir şekilde kendi savunmasını bir kenara bırakaraktan tek amacı karşı tarafa sağlam bir giydirmek olduğu için savunmasını biraz kenara bırakır. Bu noktada yaptığı, kuvvetini kullanarak yaptığı bir saldırıda avantaj kazanır. Ama ve lakin onun bir sonraki turunun başlangıcına kadar olan, yapılacak olan saldırılara karşı savunmasızdır. Bu demek oluyor ki ona karşı olarak yapılacak bütün saldırılar avantajlı bir şekilde yapılacaktır. İkinci seviye itibariyle kazandığı bir başka özellikse dediğim gibi tehlike sezgisi. Başkalarının sahip olmadığı tuhaf bir içgüdüye sahip. Bir şeylerin doğru gitmediğine dair kendi ve müttefikleri tehlikedeymiş gibi bazen hislere kapılabilir. Ama bu kapıldığı hisler genel olarak yersiz değildir. Önceden sezdiği bu tehlikelerden kaçma ve kurtulma imkanına sahip olur. Veyahut da yok etme imkanına sahip de olabilir. <laughs> Bir tuzak veya bir büyü karşısında atacağı herhangi bir çeviklik kurtarma zarında avantajı vardır. Bu avantajı kullanabilmek için kör, sağır veyahut da aciz duruma düşmemiş olması gerekir. Üçüncü seviye itibariyle bir barbar öfkesine şekil verecek bir barbar yoluna doğru girer. Bu yol sayesinde üç, altı, on ve on dördüncü seviyelerde farklı özellikler kazanır. Barbarın yolu bir barbar için alt sınıf olarak nitelendirilebilir.
Oyuncunun el kitabında yer alan iki adet barbarın yolu var. Birincisi Berserker'ın yolu, ikincisi ise Totem Warrior'ın yolu. Bu ikisinden standart barbar özelliklerinden bahsettikten sonra geri döneceğiz. Dördüncü seviye itibariyle bütün karakterlerin sahip olduğu bir beceri puanı gelişim evresine giriyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı ve on dokuzuncu seviyelerde barbarımıza ait bir beceriye artı iki puan veyahut da iki ayrı beceriye artı birer puan vererek geliştirebiliriz. Normal şartlarda herhangi bir özel durum söz konusu değilse arttırdığımız bu puan yirminin üzerine geçemez. Beşinci seviye! Artık bir adet ekstra saldırımız var. Artık barbarımız bir aksiyon kullandığı an itibariyle bir yerine iki adet saldırı yapar. Bir çeşit combo gibi düşünebilirsiniz. Sağlı sollu vuruyor. Hızlı hareket özelliğiyle birlikte artık her tur on feet daha fazla hareket etme yetisi var. Yedinci seviye bir barbar vahşi bir içgüdüye sahip olmaya başlıyor. Artık atacağımız bütün sıralama zarlarında avantajımız var. Ayrıyeten sürpriz saldırılardan korunan bir içgüdüsü var. Normalde sürpriz saldırı olacakken, yani o turda bizim turumuzun geçmesi gerekirken barbar o turun başında hemen öfkelenmeyi tercih ederse sürpriz saldırıdan, sürpriz turdan kaçınmış olacaktır. Müttefikleri için sürpriz turu devam ederken kendisi ise bu turu normal bir turmuş gibi oynayacaktır. Dokuzuncu seviye bir barbar artık çok daha kuvvetli vurmaya başlıyor. Herhangi bir saldırısı kritik, yani natürel yirmi attığı zaman, olduğu zaman barbarımız kritik hasarın zarını attıktan da sonra bir adet daha silahına ait olan hasarı atabilme yetisine sahip oluyor. on üçüncü seviyede bu ekstra hasar, bonus hasar ikiye katlanırken on yedinci seviyede ise üçe katlanıyor. Amansız öfke. <laughs> Dövüş sırasında yaşam puanı sıfıra düşen, mekaniksel olarak düşmesi gereken bir barbar öfkesini kanalize ederek bedenini kuvvetlendiriyor. D C on dayanıklılık kurtarma zarında başarılı olduğu durumda yaşam puanı sıfıra düşmek yerine bire düşer ve dövüşmeye devam eder. on beşinci seviye bir barbar babalar gibi yükseliyor. Artık kalıcı bir öfkeye sahip. on beş seviyesi itibariyle aciz bir duruma, yani incapacitated duruma düşmüyorsa veyahut da kendi arzusuyla öfkesini dindirmiyorsa artık öfkesi dinmek bilmez.
on beşinci seviye itibariyle artık barbarlar kuvvet ve dayanıklılık abideleri. Yılmaz kuvvet özellikleriyle kuvvetlerini kullanarak attıkları herhangi bir zar sahip oldukları kuvvet skorundan aşağıdaysa attıkları zar yerine kuvvet skorlarını kullanmayı tercih edebilirler. Barbar şampiyon. Artık ne diyeyim size? Karakterimiz şu nokta itibariyle vahşi yaşamın kudretini temsil eden bir simge gibi. Kuvvet ve dayanıklılık becerilerine artı dört ekler ve artık onun için bu iki becerinin en yüksek seviyesi yirmi değildir, yirmi dörttür. Yani zaten o seviye itibariyle bu iki becerisi yirmi ise direktman yirmi dörde çıkarabilir. Geldik barbar alt sınıflarından biri olan Berserker'ın yoluna. Bazı barbarlar için öfke bir amaca hizmet eder. Bir Berserker için ise bu tabii ki şiddet ve hiddetten başka bir şey değildir. <laughs> Bir Berserker'ın yolu kanla yazılmış bir gazap yoludur. Bir Berserker olarak dövüş sırasında kendi canını ve sağlığını artık kenara bırakarak dövüşün saf şiddeti için yaşıyorsun. Üçüncü seviye itibariyle öfkeliyken bir frenziye giriş yapabilirsin. Frenziye girdiğin an itibariyle ondan sonraki bütün turlarda bonus aksiyonunu kullanarak fazladan bir saldırı yapabilirsin. Öfken bittiğinde ise bitkinlik seviyen birinci seviyeye yükselir. Altıncı seviye itibariyle bu yoldaki bir barbar öfkeliyken bütün mantığı kenara bırakıyor. Bundan doğan avantaj sonucu ona karşı yapılacak olan charm büyülerinden etkilenmez. Ayrıyetten de normalde korkabileceği bir durumdan etkilenmez ve korkmaz. Eğer ki bu charm büyüsünden öfkelenmeden önce etkilendiyse veyahut da öfkelenmeden önce bir korku haline düşmüşse, öfkelendiği an itibariyle bu öfkesi süresince bu durumlardan kurtulur. Ancak öfkesi geçtikten sonra tekrar geri gelme ihtimali vardır. onuncu seviye itibariyle Berserker bir barbar artık tehditkar bir tavır içerisinde. Her tur aksiyonunu kullanarak otuz fitte görebildiği bir bireyi dehşete düşürmeyi tercih edebilir. Bu seçtiği birey onu görebiliyor veyahut da duyabiliyorsa zorluk derecesi sekiz artı uzmanlık bonusu artı karizma bonusu olan bir bilgelik kurtarma zarında başarılı olması gerekir. Başarısız olduğu durumdaysa Barbar'ın bir sonraki turunun sonuna kadar ondan korkacaktır. Barbar bu tavrını bir sonraki turda yine devam ettirirse aynı bireyin bu korku halinin devam etmesine neden olabilir. Bu birey barbarımızı görebildiği süre boyunca veyahut da altmış feet mesafenin dışına çıkıncaya kadar devam eder. Kurtarma zarında başarılı olan bir birey ise artık yirmi dört saat boyunca bu barbardan korkmayacaktır. Berserker yolunu seçen bir barbarın agresifliği bitip tükenmek bilmiyor. on dördüncü seviye itibariyle beş feet yakınındaki bir birey eğer ona saldırmakta başarılı olursa bu barbarımız reaksiyonunu kullanarak bu bireye karşı bir saldırı yapabiliyor. Şimdi ise geldik Totem Warrior, totem savaşçısının yoluna. Bu yolu seçen bir barbar hayvani bir ruhun ona rehberlik etmesini kabul etmiş demektir ve ruhani bir yolculuğa doğru adımını atmış demektir. Dövüş sırasında özellikle de öfkelendiğimiz zaman ruha, ruhani gücüyle bizi dolduran bu totem artık büyüsel bir kudretle öfkemizi destekler. Birçok barbar kabilesi totem ruhlarını sanki hısımları, ailelerinin parçası, kanlarının ve ruhlarının bir parçası olarak kabul ettikleri için genel olarak birden fazla totem ruhlarına bağlanmazlar. Ancak eğer tercih ederseniz oyun yöneticiniz de buna izin verirse istisnalar söz konusu olabilir. Üçüncü seviye itibariyle bu yolu seçen bir barbar artık içinde bir hayvan ruhunu barındırmaya başlar. Veyahut da var olan bu hayvan ruhunu kudretlendirmeye başlar. Öyle ki artık hayvanlarla iletişim kurabilme becerilerine sahip olurlar. Yalnızca ritüel olmak üzere Beast Sense ve Speak with Animals spelllerini artık kullanabilirler. Bu şekilde diğer hayvanlarla iletişime geçerler. Üçüncü seviye itibariyle totem ruhunu bedenine ve kendi ruhuna kabul edersin. Artık bir hayvan seçmen gerekir. Onun da simgesi olan bir totemi her zaman yanında bulundurmalısın. Bunu özellikle bu totem ruhuna sahip olan bir hayvanın bedensel bir parçasından yapmak en çok arzu edilecek olan yöntemdir. Tırnaklar, tüyler, pençeler, kemikler, her türlü şey kullanılabilir. Ayrıca bu yolu seçmiş olan bir barbar zaman içerisinde bu hayvanların fiziksel görünümlerini manifeste ederlerse bu da ilginç bir tercih olabilir. Vahşi bir hayvan gibi bir kürke sahip olan bir barbar olabileceği gibi köpek dişleri uzamış bir barbar veyahut da kartal gözlerine sahip olan bir barbar da olabilir. Bir barbarın geçmişinden gelen topraklara uygun bir hayvan, yani halkının ve kendinin ve kendi ailesinin aşina olduğu bir hayvan çeşidini, ruhunu seçmesi en doğrusu olacaktır. Ayrıca bu hayvanlara benzer olan farklı alternatifleri de seçebilirsiniz. Yani kartal yerine şahin veya akbaba gibi veyahut da tercih ederseniz ayı yerine bir panda bile seçebilirsiniz. Unutmayın, pandalar kuvvetli ve vahşi hayvanlardır. Bunu R P'nize nasıl yansıtırsınız onu bilmem. Onu oyun yöneticinizle konuşun. Ama dediğim gibi farklı alternatifler kullanma şansınız var. Ayı!
Öfkeliyken psişik hasar haricinde bütün hasarlara karşı artık direncin var. Ayının ruhu seni birçok şeye karşı koruyor. Kartal. Kartalın ruhu seni zor durumlardan bir çırpıda kurtarıyor. Öfkeliyken ve ayrıca ağır zırh giymiyorken turun sırasında sana yapılacak olan herhangi bir fırsat saldırısında düşmanların dezavantajlıdır. Ayrıyeten de artık depar hareketini, dash hareketini bonus aksiyonunu kullanarak yapabilirsin. Eğer seçtiğiniz ruh bir elkse bedeniniz bir elk kadar atikleşir. Elkin ruhuysa ağır zırh giymiyorken bir barbarın hızını on beş feet kadar artırır. Kaplanın ruhu uzun sıçrayışlarını kuvvetlendirir. Öfkeliyken uzun atlama mesafen on feet, yüksek atlama mesafense üç feet artacaktır. Kurtun ruhuysa av sırasında seni avcıların lideri pozisyonuna sokar. Artık müttefiklerin senin beş feet yakındaki olan bir düşmanınıza saldırı yaparken avantajlı bir şekilde saldırırlar. Totem savaşçısı altıncı seviye itibariyle hayvani yön özelliğini kazanır. Bu özellik neticesinde bir önceki seçtiği hayvan ruhunu, totem ruhunu veyahut da farklı bir ruhu seçmekte özgürsünüz. Ayının ruhu seni iyice kuvvetlendirir. Artık taşıma kapasiten ikiye artar. Ayrıyeten kuvvet becerini gerektiren itme, çekme, kaldırma hareketlerinde yaptığın herhangi bir harekette, attığın herhangi bir hüner zarında avantajlısındır. Bu seviye itibariyle eğer kartal seçersen artık kartalın gözlerini kazanırsın. Bir mile kadar olan mesafede bu bir nokta altı kilometreden fazla ediyor. Olan bütün nesne veyahut da varlıkları yüz feet yani yaklaşık olarak otuz metre kadar yakınındaymış gibi görürsün. Aynı zamanda loş ışıkta atacağın algı zarlarında herhangi bir dezavantajın da olmaz. Elk ruhu sen ve seçeceğin on müttefiğine yürüyüş sırasında veyahut da at sırtında yapacağınız seyahatlerinizdeki hızınızı ikiye katlar. Bunu yapabilmek için tabii ki aciz durumda, incapacitated durumda olmamanız gerekiyor. Bu sayede elkin ruhu bizi uzak diyarlara taşır. Kaplanın ruhuysa atletizm, akrobasi, gizlilik ve hayatta kalma hünerlerinden iki tanesinde uzmanlık kazandırır. Kaplanın ruhu hayatta kalmamız için gerekli olan ne varsa bize sunar. Kurtun ruhu bize av esnasında ihtiyacımız olan sezgilerini ve duyarlılığını bahşeder. Hızlı bir şekilde yol kat ederken iz sürebiliriz ve bununla birlikte normal seyahat hızında ilerlerken sessizliğimizi koruyabiliriz. Gizliliğimizi koruyabiliriz. onuncu seviye itibariyle artık seçtiğimiz ruhani rehber, ruhani totem zor durumda kaldığımız zaman bizim yardımımıza yetişiyor. Ritüel olarak Commune with Nature büyüsünü kullanıyoruz ve bunun karşılığı olarak bizim totem ruhumuz gelip aradığımız ve ihtiyaç duyduğumuz ve bize sunabileceği bilgileri bahşediyor. on dördüncü seviye itibariyle totem uyumu özelliğimiz sayesinde totem ruhumuz veyahut da ruhlarımız bize bir başka özellik daha kazandırıyor. Ayının ruhu artık öfkeliyken beş feet yakınında olan bir düşmanının müttefiklerine yapacağı saldırılarda dezavantajlı olmasına neden oluyor. Seni duyamayan veyahut da göremeyen, aynı zamanda da korku halinde düşmeyecek olan bir düşmanın bu özelliğinden etkilenmez. Bu müttefiklerin arasında başka bir totem savaşçısı da olabilir bu arada. Kartal her tur hareket mesafen ölçüsünde uçuş mesafesi kazandırır. Bu uçuş bir hayvani uçuş gibi değil, yalnızca itiş şeklindedir. Dolayısıyla turunu havada bitirecek olursan veyahut da herhangi bir şekilde seni havada tutabilecek bir etmen söz konusu değilse kendini yerde bulursun. <laughs> Eğer elk ruhunu seçecek olursan büyük veyahut da ondan daha küçük olan bütün varlıkların alanlarından geçme becerisine, atikliğine sahip olursun. Bu birey sekiz artı uzmanlık bonusun artı kuvvet bonusun ölçüsünde bir kuvvet kurtarma zarında başarılı olmalıdır. Başarısız olduğu durumdaysa yere kapaklanır ve bir de on iki artı kuvvet bonusun kadar ezici hasar alır. Kaplanı seçtiğin durumdaysa yirmi feet düz bir çizgi üzerinde hiç kimseye saldırmadan hareket ediyorsan o nokta itibariyle bonus aksiyonunu kullanarak bir yakın dövüş saldırısı daha yapabilirsin. Kurt ruhunu seçtin ve turun sırasında başarılı bir saldırı gerçekleştirdin. Saldırdığın varlık büyük statüsünde veyahut da ondan daha küçük statüde olan bir varlıksa bonus aksiyonunu kullanarak onu yere düşürmeyi seçebilirsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, barbar tam bir barbar. Ee, alt sınıfları seçtiği barbar yollarıysa farklı seçenekler, farklı yaşam tarzları sunuyor barbarımıza. Bununla beraber farklı kitaplardan gelen farklı yollar da söz konusu. Onları da ilerleyen videolarda yavaş yavaş konuşuruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda Ozan sınıfına ait olan özellikleri ve Ozan sınıfının alt sınıflarını, Ozan kolejlerini tartışacağız. Bana araklon nokta com'dan, YouTube'dan, Discord'dan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.